İş yeri kundaklama, mekan kurşunlama, hatta adam öldürme. Tetikçiler internetten bazı uygulamalar üzerinden ilan verip vatandaşlara ulaşabiliyor. Para karşılığında cinayete varan suçlar işleniyor. Özellikle de tetikçiler on sekiz yaş altındaki çocuklar. Peki ne yapılmalı? T V yüz uzman polis muhabirimiz Devrim Tosunoğlu ve emekli cinayet dedektifi Sayın Gökhan Turan'la konuşacağız. Evet Devrim, hoş geldin.
Hoş bulduk Meltem.
Birazdan Gökhan Bey de bizlerle olacak. Hı hı. Önce senle başlayalım. Şimdi yöntemler değişti. Birazdan Gökhan Bey'e yöntemleri soracağım. Detaylıca geçmişle kıyaslatacağız ama e, şimdiki yöntemler neler? Çeteler e, gençlere, çocuklara nasıl ulaşıyorlar Devrim?
Şimdi Meltem aslında e, sanal ağ dediğimiz internet tabanlı her yer artık bir suç merkezi haline gelmiş durumda. Niye? Bugün e, birkaç örnek vereyim size.
Hı hı.
E, daha önce e, Eyüp'te bir okul müdürü e, öldürüldü öğrencisi tarafından.
Evet.
Silahı internetten aldım dedi. Sosyal medya üzerinden al, tanıştığım kişilerden aldım dedi. Geçtiğimiz gün e, Çekmeköy'de e, hı,
Bir virgül koyalım. Ee, sevgili Gökhan Turan da, Gökhan Bey de aramızda, emekli cinayet dedektifi. Gökhan Bey, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Meltem Hanım, iyi yayınlar Devrim Bey.
yani sağ olun.
Çok çok teşekkür ederiz. Ee, sevgili Devrim'le şimdi yöntemleri konuşuyorduk. Ee, size birazdan döneceğim. Evet Devrim'cim.
Şimdi e, Eyüp'te e, korkunç bir olay olmuştu. Okul müdürü öğrencisi tarafından katledilmişti e, ruhsatsız silahla.
Evet.
Yakalanınca ifadesinde ben silahı internetten aldım dedi. E, sosyal medyadan tanıştığım kişilerden aldım dedi. Geçtiğimiz günlerde e, Çekmeköy'de bir e, kulüp başkanı, e, amatör kulüp başkanı e, öldürüldü. Tetikçi kiralıktı. Beni, bana internette bana iş verdiler dedi. Bana silahla buluşturdular dedi. Eylemle, e, eylem gerçekleştirdim dedi. Şimdi buna bakıyorsun, bütün suç odaklarının, bütün suç odaklarının e, öncü suç dediğimiz silahları veyahut da işleri sahtecilik boyutu, uyuşturucu boyutu sosyal me- e, sosyal medyanın dışında bazı sohbet gruplarında, özellikle Telegram gruplarında aradığın zaman e, sanki gazeteye ilan vermiş orada e, iş ilanı gibi paylaşımlar yapıyorlar. Ne yapıyorlar mesela? Ben şunu söyleyeyim kısacası.
Hı hı.
Mesela özellikle en çok uyuşturucu ticaretin yaygın. Hiç aleni, korkusuzca. Ee, ama şunu da tabii bunlar da e, önlem de alıyorlar kendilerine. Bunu işte polis takip eder, işte birileri ihbar eder. Emojilerle emoji, emoji koyuyorlar. Yani bir o satacağı şeyin, uyuşturucunun emojisini koyuyor. İsmini geçirmiyor. Yani o botlar onu yakalamasın, e, yasaklanmasın diye bunu da yapıyor.
Bu arada grafiklerimiz de var.
Hı hı.
Ee, sevgili Devrim, e, yönetmen arkadaşımdan Erdem'den rica ediyorum. Arkamıza biz konuşurken e, verebilirse.
Hı hı. Şimdi e, bu en çok uyuşturucu satışını e, görüyoruz. Ardından silah ve mühimmat. Mesela çoğu zaman e, onlara da koleksiyon için diyorlar, hediyelik eşya tabirleri e, var diyorlar. İşte alacağın silahın, e, silahın markası boyutuna e, göre e, İlanlar veriyorlar ve daha çok yani e, nereden bakarsanız ki bakın o kadar korkunç ki e, iş ilanı gibi adam öldürme ilanlarını veriyorlar. Mekan kurşunlatma ilanları veriyorlar.
Korkunç ya.
Ve bunların hedefindeki kişiler kim biliyor musun Meltem? Yaşı küçük çocuklar. Birazdan Gökhan Bey anlatacak bize. O çocukları o çocuklara hedef alıyorlar. O çocuklara iş yaptırmak için, eylem yaptırmak için böyle ilanlar veriyorlar. Mesela e, bu e, hesap kapatılmış. Tabii bu arada e, siber güvenlik e, birimlerimiz, bunlarla ilgili sanal devriye polislerimiz var.
Hı hı.
Güvenlik güçleri sanal olarak bunları takip ediyor. Tespit ettiklerine operasyon yapıyorlar. Zaten e, Türkiye genelinde de bu tür hesaplar kapatılıyor. Ama maalesef kapatıldığında ertesi gün açılıyor. Tekrardan açılıyor. Mesela
Şimdi senin çok güzel bir dosya haberin var konuyla ilgili. Şimdi bu bir ilan, hani iş ilanı gibi.
ilan, evet.
Bir de e, hani ulaşıyorlar da e, çeşitli siteler üzerinden. Nerelerden ulaşıyorlar? Yani nasıl buluyorlar insanları? Evet, ilana cevap veriyor birileri.
Şimdi,
Ama cevap vermeyenleri de kandırıyorlar bu arada.
tabii ya zaten diyoruz ya, hedef buradaki çocuklar diyoruz ya. E şimdi e, sosyal medya, şimdi e, şunu düşünün Meltem. E, diziler var. Sosyal medya, medyada reklamlar var. E, hepsi böyle vurdulu kırdılı, cinayetli, tetikçi, kiralık katil. İşte bütün bu dizilerde e, o lüks yaşamlar ve asıl e, mesele şu, yeni nesil çeteler diyeceğiz. O yeni nesil çetelerin suç temin ettiği, suça bulaştırdığı çocuklar hep buralardan, bu ilanlarla devşiriyorlar. Bir defa o çocuklar o çete liderlerinin yurt dışında e, ka kaçıyorlar burada, çünkü burada oldukları zaman yakalanacaklar, onu da biliyorlar. E, çoğu da zaten yurt dışında yakalandı, cezaevinde olanlar da var. Orada e, ne yapıyorlar? Sosyal medya üzerinden, e, sosyal medya üzerinden, e, sohbet grupları üzerinden e, bu çocuklarla irtibat haline geçiyorlar. Sana diyor şu kadar para vereceğim, git diyor şurayı kurşunla diyor.
Hı hı.
Çocuğu tetikçiyi buluyor. Şimdi silah lazım. Silahı da buluyor.
Buluyor.
Şimdi o motosikletli gruplar ya, motosikleti de buluyor. O üçü, üç öğeyi bir, bir araya getiriyor. Ve bunu da sosyal medya, e, bu e, sohbet grupları, o Telegram grupları içerisinde girdiğin zaman ne ararsan bütün T C K'daki bütün suç kayıtlarının şeyleri orada var. Ne arıyorsan. Uyuşturucu arıyorsan var. Sahte belge özellikle. E, şimdi bir, bir, e, dedin ya, bir olay e, yaptık biz, çalıştık bununla ilgili. Sahte para, o zaman gündemde sahte para vardı. Şimdi sahte parayla ilgili biz çalışırken çete, e, çe, e, oradan ulaştık. Hemen yazıyorsun sahte para, senin önüne birçok grup düşüyor. Tabii o kadar kolay, o kadar pervasızca nasıl bunu korkusuzca yapıyorlar bilmiyorum.
O kadar kolay mı ya Devrim?
Ama bazı bazıları da e, dolandırıcılık amaçlı olabiliyor. Yani vatandaşları dolandırmak için böyle bir sisteme de girmiş oluyor. Şimdi biz bir girdik. Şimdi e, para, şimdi karşımızdakinin güvenini kazanmamız lazım, alıcı olduğumuzu belirtmek için. Onlar da sana güvenini kazandırmak için bazı sorular soruyor. Biz sorular sorunca bizim gazeteci olduğumuzu öğrendiler.
Ve bu sefer daha e, vahim bir durumla karşı karşıya kaldık. Ve bizimle ilgili, bütün arkadaş çevremizle ilgili bizi ner- nasıl buldularsa, nereden buldularsa e, bu kimlik bilgilerimize, eşimize, dostumuza bizimle ilgili olmadı yalan bilgileri, işte bizim e, müdürlerimizin, e, burada çalışan arkadaşların e, böyle absürt absürt mailler veyahut da mesajlar atıp tehdit etmeye başladılar. Zaten bizi gazeteci olduğumuzu öğrenince de gruptan attılar. Şimdi bunun üzerinden e, bunların e, suç örgütlerinin temelini oluşturduklarını e, söyle, söyleye, e, söyleyebilirim Meltem. Yani dediğimiz gibi sahte belge aslında biliyorsun e, bu diploma çetesi vardı Ankara'da yapılan operasyonda da oradaki e, oradaki iddianameyi okuduğumuzda da zaten bu yazışmaların bunların e, bir araya gelmesi hep bu sosyal medya ve bu e, sohbet gruplarıyla ilgili oluyor. Oradan ihtiyaçlarını e, söylüyorlar. Arkadaşlar biraz önce görüntü e, var, e, o istatistikleri götürürse, gösterirlerse e, o yazışmaları e, iş ilanı, evet.
Erdemciğim, yazışmaları alabilir miyiz tekrar?
İş, iş ilanı gibi e, iş ilanı gibi e, şeyler veriyor. Bakın İstanbul içi diyor. Adam yaralama, araç hasarı verme, mekan cam indirme, gözdağı verme, iş, e, işleri yapılır diyor.
İşleri yapılır.
Sadece motor silah imkanı sağlayacaklar yazsın diyor. Şimdi şimdi bunun içerisinde de mesela e, birazdan birazdan anlatacağım. Yani e, birazdan arkadaşlar o grafiği de getirecekler. Bunların hepsinin fiyatı var. Bu adam yaralamanın ha- evet.
Tabii. Fiyatlarının olduğu bir e, volümüz de vardı Erdemciğim, onu da verirsen.
Şimdi sana kampanya da yapıyor adam mesela.
Tabii.
Bakın e, bu bu Trabzon içinde bütün iller için e, var.
Ya korkunç.
İstanbul içinde, İzmir içinde, il dışı, il içi bunları şey yapıyorlar. Eğer eylem yaptıracak kişi e, şey değilse, il dışındaysa şunu söylüyor mesela, konaklama da benden diyor.
Korkunç.
E, e, yol ücretleri de benden diyor. Hatta diyor size dört taksit diyor veya beş taksit diyor. Bunu, bunu da yapıyor. Taksitlendirme de yapıyor. E, bunlarla ilgili e, bakın iş yeri kurşunlama e, on bin lira, mekan kurşunlama kırk bin lira, cinayet. Yani e, o, e, iki yüz bin lira, üç yüz bin lira bu dört beş milyona kadar çıkabiliyor. Tabii bazen işte kadın olmayacak diyor.
Korkunç.
Yani eylem yapacağımız kişiler o karşı tarafın güvenini yani e, şey olduklarını belirtmek için çocuk olmayacak diyor.
Hı hı hı.
İşte ne, ne yaptırmak istiyorsun, öldürmek mi istiyorsun, yaralamak mı istiyorsun? Onların da ayrı ayrı fiyatları var.
Tabii bu arada şunu da söyleyelim sevgili izleyiciler. E yani bu çocukları kandırıyorlar on sekiz yaş ve altı özellikle, değil mi sevgili Devrim, hedef kitle.
Evet.
Sonrasında da eylemleri onlara yaptırıp ya onların başına herhangi bir bela açıp böyle bir böyle paralar falan da e, ödenmiyor, verilmiyor yani.
Ödenmiyor, verilmiyor. Ver, birçok birçok örneğiyle karşılaştırdık.
Bunlar da verilmiyor. iki yüz üç yüz bin lira adam, yani insan hayatını bu kadar Korkunç ya, korkunç, söyleyebilecek e, gerçekten laf yok.
Evet. Maalesef sosyal medya aslında e, internet çağındayız, teknoloji çağındayız. Bir derya, bir ansiklopedi gibi e, şey kullanırsa, iyi kullanırsa, faydalı kullanırsa ama suç örgütlerinin de buraya evrilmesi zaten ayrı bir aşamaya geldiğini gösteriyor.
Zaten çetelere operasyonda sevgili Devrim biliyorsun yüzde on sekiz artış var.
Hı hı.
Ee, Sayın Valimiz açıkladı son sekiz aylık rakamları.
Evet.
Devam edeceğiz ama Gökhan Bey'e de dönmek istiyorum.
Hı hı.
Ee, Gökhan Bey, şimdi geçmişte de çeteler hani e, bugün var olmadı. Geçmişten beri var. Ee, ancak yöntemleriyle geçmişle kıyaslarsanız neler söylersiniz? Yöntemlerindeki değişikliklerden, hedef kitlelerindeki değişikliklerdeki farklılıklardan biraz bahseder misiniz?
Şimdi Meltem Hanım, çok komplike bir konudan bahsediyoruz. Biraz önce Devrim'in söylediği bir e, konu vardı. Onu ben size bir önden biraz geçeyim.
Buyurun.
Devrim kurduğu zaman e, kendisine ait bütün bilgilere ulaşıldığını söyledi.
Hı hı.
İsim vermeyeceğim reklam olmasın diye. E, ülkede çok meşhur bir yemek dağıtım internet sitesinde e, Türkiye'de yaklaşık elli dört milyon kişinin kaydı vardı. Deep Web'ten hackerlar burayı patlattılar. Patlattıkları için birçok kişinin, yani elli dört milyon insanın bağlantılı olduğu insanın telefon numaraları, T C kimlik numaraları zaten Deep Web'te bu hackerların elinde. Onun için Devrim Tosunoğlu veya bir başkasına ulaşmaları para karşılığı satın alıyorlar bunları. Çok zor değil. Bunu bir önden söyleyeyim. Sonra konuya gelelim. Konunun şu tarafını size değerlendireyim. Evet, çeteler bundan yirmi yıl önce de vardı. Bundan yirmi beş yıl önce de vardı. Fakat oradaki suç yapılanmaları tamamen dönemine göreydi. Şimdiki suç yapılanmaları kendi dönemine göre. Teknoloji geliştiği için işte mesajlaşma grupları var ya sosyal medyada. Biraz önce Devrim'in tekrar bahsettiği gibi Telegram'da, ben ismini vermeyeyim. İsmi var, bilmem ne meydanı diye bir isim var. Oraya girip kendinizle kayıt olup cinayet işlettirmek veya da suçla ilgili bir objeyi anlatıp oradan direkt e, muhatap bulabiliyorsunuz. Bunları bulduğunuz zaman o biraz önce sizin grafikte girmiş olduğunuz fiyat listesi il il, kişi kişi değişiyor. E, bu şekilde suç işlemek için sizi dolandırmak isteyenler de var tabii bunu yapmadan. E, isteyen insanlar, çocuklar çıkıyor ama bunların motivasyonları ne? Bizim bakmamız gereken konulardan biri bu. Bunların motivasyonları ne? Bu suça sadece paradan dolayı mı bunlar girmek istiyorlar? Kolay para kazanmak için mi girmek istiyorlar? Motivasyonların başında suça sürüklenen çocuk diye bir kavram var bu ülkemizdeki Türk Ceza Kanunu'nda. Bu kavrama göre de suçta neredeyse cezasızlık ilkesi var. Yani bu suçu işleyen kişi evet ceza alıyor. Ama bu kavrama göre aldığı ceza infaz kanunuyla ve suça sürüklenen çocuk başlığı altında, parantez içinde söyleyeyim bunu, başlığı altında çizi, değerlendirildiği vakit çok Düşük seviyede cezalar alıyorlar.
Gökhan Bey, devam edeceğiz ama e, suça sürüklenen çocuklardan bahsederken e, güzel çocuklarımızdan da, başarılı işlere imza atan çocuklarımızdan da bahsedelim.
Ceza evin
E, Filenin Sultanları Dünya Şampiyonası'nda Türkiye Japonya'yı üç bir mağlup etti. Bu güzel haberi de sıcağı sıcağına paylaşmış olalım. E, göğsümüzü kabartan, gururlandıran e, çocuklarımızı da e, haksızlık etmeyelim. Onların başarısını da paylaşalım. Buyurunuz lütfen.
gurur duydum bundan. İzleyemediğim için üzülüyordum ayrıyeten. Şimdi suça sürüklenen çocuk kavramı altını boşaltıyor da ceza ilkesini. Siz şöyle düşünün, bir suç işliyorsunuz. Şu anki mevcut kanunumuza göre suça sürüklenen çocuklar dörtte üç oranında indirim alıyorlar. Yani cezada dörtte üç oranında indirim inanılmaz büyük bir rakam. Hatta haberlerinizde çok sık çıkmıştır. Daha on dört yaşında altmış tane suç kaydı var.
Evet, evet.
E neden altmış tane suç kaydı var? Çünkü işlediği suçlardan dolayı cezaevine veya da buna bir cezai müeyyidesini yaşamamış. Hapisini yaşamamış. Niye yaşamamış? O S S Ç, suça sürüklenen çocuk kavramı altına sığındığı için. Bunlar motivasyon. İkincisi suça ulaşmak çok kolay. Biraz önce Devrim Bey anlattı ya. E, Telegram'da o kadar kolay ki bulabilirsiniz suçla ilgili ve buna meyilli insanlar var. Suç aletleri olan silahlara ulaşmak kolay. Şimdi siz buradan o şeyden çıkın, stüdyodan, Devrim stüdyodan çıkın. Mecidiyeköy'ün herhangi bir av bayisine gidin. Bir tane kimlik ibrazıyla bir kuru sıkı tabanca alabilirsiniz faturalı. Bu tabancayı aldığınızda torna atölyelerine gidin. O atölyede bu tabancayı gerçek silaha evirebilirsiniz. Çevirtirebilirsiniz. Bunlar çok ucuza mal oluyorlar. E bu maliyeti ulaşmak kolay. Suç aletine ulaşmak kolay. Suçla cezayı almıyorsunuz. Küçük yaşta çocukların suç işlemesinin sebeplerinden biri bu. E, sosyal medyadan sarı sayfalar gibi iş ilanı, suçla ilgili rahat rahat pervasızca yayınlar yapabiliyorsunuz. Bunlar motivasyonlarının bir kısmı. Bir kısmı ise televizyon dizileri, izlediğimiz diziler. Dizilerde bir suç işleyen yapının, çetenin bir kahramanı ölünce romantize ediliyor. Yahu bu ülkede bir mafya babasının, dizide olan bir mafya babasının ölümünden sonra gıyabi cenaze namazı kılındı ya.
Evet ya, evet.
Yani biz bunları nasıl, nasıl bu psikolojiyi öte tarafa atabiliriz? Bizim bu konuda çok devlet olarak çok komplike çalışmamız gerekir. Adalet, Sosyal Politikalar Bakanlığı, aile, sosyologlar, psikologlar çok teferruatlı çalışmamız gerekiyor. Eğer tekrar fırsat verecekseniz bu kanunla ilgili bir düzenleme var. Onunla ayrıca konuşmak isterim. Programın akışıyla ilgili bölmek isterim.
Kanuna ilgili düzenlemeye geçeceğiz e, Gökhan Bey ama tekrar devrime dönmek istiyorum. Şimdi e, bu belli gruplardan söz ettik ama sadece buralardan hedef almıyorlar gençleri. E, yayından öncesinde de biraz konuştuk e, sevgili Devrim'le.
Hı hı.
Çeşitli oyunlar.
Evet.
Ya şimdi hani çocukların elinde tablet, e, diyorsun ki aa oyun oynuyor, işte bütün arkadaşları oynuyor, işte arkadaşlarıyla oynuyor falan. E, o kadar masum değil aslında işler. İşin içinde o oyun siteleri de var değil mi Devrim, ne söylersin?
Şimdi e, aslında e, bu tür grupların içerisinde e, sohbet odalarının işte konuşma, mesajlaşma uygulamanın dışında da oyunlar üzerinden e, şimdi suç örgütleri de suça bulaşanlar da e, istihbarata karşı koyma gibi, yani e, polisin takibinden, güvenlik güçlerinin takibinden, o sanal devrelerin takibinden kurtulmak için de bazı yöntemler geliştiriyorlar. Bunun için de kolay olan ne? Mesela konsol oyunlarında mesela bu gruplar kuruyorlar. Mesela e, o iş içerisinde e, silah satışı yapacak veyahut da uyuşturucu satışı yapacak veyahut da sahte belge konusu konuşulması gerekirse o odalarda konuşuyor. Siz birileriyle internet üzerinden sohbet, yani oyun oynarken birileriyle e, o oyun oynarken bu oy, e, oyunun içerisinde diğerleri sizin takım arkadaşı dediğiniz kişiler suç örgütü üyesi ve oradan pazarlık yapıyorlar, oradan silah satıyorlar, oradan uyuşturucu satıyorlar. Şimdi bir başka boyuta geldiler. Olay başka e, boyuta e, evriştiler. Şimdi burada e, şimdi e, nereden bakarsanız bakın ya bir internet deryası içerisinde bir bataklık oluşturdular. Şimdi Gökhan Bey söyledi, dizilerden örnek verdi.
Aynen öyle.
Dizilerdeki lüks yaşamlar. Ya biz az önce bir e, halen faal, yani e, katılmadan önce o grubu e, takip ediyorum. Şimdi e, ya halen işte birbirine İ B A N atan, işte ben buradayım, iş var mı diyen, iş derken e, suç iş yani.
Suç.
Yani e, işte tetik düşürülür deyip kendisinin e, numarasını atan, bakıyorsun o konuşmalarda yani e, T C K'da yer alan bütün suçların yapılabileceği bir alana getirilmişler. Yani düşünebiliyor musunuz? Yani bir internet sitesinden veyahut da işte e, bu e, gruplardan ilan veriliyor. E, adam tetikçi arıyorlar. Bunun için de kolaylık sağlıyorlar. İşte güven sağlıyorlar. İşte adınızın gizli kalacağını söylüyorlar. İşte, işte ona göre fiyat listesi veriyorlar. Bunları yaparken hiç çekinmiyorlar. İşte o oyunlar üzerinden de bu konuşmaları da yapıyorlar. Şimdi yeni nesil çeteyle birlikte gelişen bir şey var. Ee, bunu söylemek istiyorum. Ee, o çetelerle birlikte e, sosyal medyanın da aktif olmasıyla daha kolay ulaşma ulaşma sağlandı.
Evet, evet.
Şimdi çocuklar e, şöyle bir e, istatistik var elimde. Yaklaşık beş milyondan fazla beş milyondan fazla eğitimi olmayan, eğitime ara vermiş, bitirmiş e, ve e, sanat e, okuluna gitmeyen, meslek okuluna gitmeyen öğrenci çocuk var. on sekiz yaşından küçük.
Hı hı.
Şimdi bu çocukların e, okul yok, eğitim yok. Aile zaten e, bu tür şeylerde e, birbirinden koptuğu için ailenin ilgisi yok. Çocuklar direkt olarak ve bu dizi ve sosyal medyadaki bu paylaşımları, zengin lüks yaşamları, fenomenleri kolay parayı iş, iş, işlemek için oradan gelen ilanlara düşüyorlar.
Ve kolay paraya ulaşım.
Ondan sonrası zaten suç e, ardı ardına geliyor. Tetikçi de olabiliyorsun. Sana eylem yaptırırken motosiklette kullandırabiliyor. Yani öyle düşünün ki e, o yeni nesil motosiklet çetenin e, bir hücre evine polisi operasyon yapıyor. E, aynı evi tekrar kullanan başka çeteler olduğu söyleniyor. O eve girip gelen çocukların birbirlerini tanımadığını öğreniyorsunuz. Mesela Adana'dan e, dün yapıldı operasyon. Adana'dan e, İstanbul'a gelmiş. Çete onu bir yere yerleştirmiş. Yine bu sosyal medyadan geliyor. O sohbet gruplarından ayarlıyorlar. Çocuk ben iş istiyorum diyor. Sizin diyor, sizin gibi ben büyük adam olmak istiyorum diyor. Yurt dışına gitmek istiyorum diyor. Onlar da bütün sözünü veriyorlar. Getiriyorlar. Esenyurt'ta Esenyurt İlçe Emniyet Müdürlüğü uygulama yaparken bir taksiyi durduruyor Meltem.
Hı hı.
Taksinin içerisinde e, yanlış hatırlamıyorsam on dört yaşında bir çocuk. Çocuk çocuk bu adı üzerinde ve e, titremeye başlıyor. Korkmaya başlıyor. Sen niye korkuyorsun? Hayırdır deyip polis e, e, bakarken e, telefonunu alıyor. Telefonu incelerken bir konum var. Konumda motosiklette buluşacak. Bu çocuğu çete iyi motosiklet kullanıyor diye İstanbul'a getirmiş. Orada da e, e, motosiklet, çalıntı motosikleti getiren kişiyle buluşturulacak ve silahı da getirmişler oraya. Polis o noktaya da baskın düzenledi. Beş tane yaşı küçük çocuk aldı. O çocukları engellediler, yoksa eyleme gideceklerdi. Eylem yapacaklardı bir mekana. E, yapılmış oldu, e, önlenmiş oldu ve e, burada da Gökhan Bey'in de söylemiş olduğu e, yaşı küçük cezası durum.
Evet. Hah.
Artık polise tedbirler mi olacak yoksa başka bir tedbirler mi gelecek bunlar?
Şimdi tam o noktada tekrar Gökhan Bey'e döneceğim.
Hı hı.
Az önce çünkü bir virgül koymuştuk.
Evet.
Bir bununla ilgili bir kanundan tam da söz ediyordunuz Gökhan Bey. Buyurunuz mücadele konusunda. Şimdi kolluk kuvvetlerimiz sevgili Devrim'in de söylediği gibi gerçekten e, aman aman vermeden, hani imkan vermeden gerçekten ardı ardına operasyonlar düzenliyorlar. Ama e, sevgili Devrim de söyledi, o kadar çoklar ki. Bir kanundan söz ediyordunuz konuyla ilgili. Buyurunuz.
Şimdi Meltem Hanım, suça sürüklenen çocuk kavramı ile ilgili bu Ahmet Minguzzi ile başlayan bir süreç var. Ya bunlar çocuk mudur? Gerçekten suç işleyenler çocuk mudur? Suç işlemi iradesini gösteriyorsa bu indirimden faydalanmadan amasız fakatsız ceza yatmalı mıdır diye bir tartışma konusu var. Bununla ilgili de Bakanlığın, Adalet Bakanlığı'nın düzenlemiş olduğu bir çalışma var. Bir çalışma çalıştayı var ve burada yedi maddelik bir düzenleme yapılıyor. Şimdi medyada da, sosyal medyada da bu aralar dönüyor.
Hı hı.
İşte anne babalar da diyor suça sürüklenen çocukların ceza kapsamına alınacak. Bunun çok iyi irdelenmesi gerekiyor Meltem Hanım. Çok iyi irdelenmesi gerekiyor. Çünkü burada ayrım yapıl... Ben size spesifik bir konu anlatayım. Ayrım yapılması gereken spesifik bir konu anlatayım.
Buyurun.
Teferruatlandırmadan. Esenyurt'ta bir aile çocuklarının bu yeni nesil suç örgütlerinden birine düştüğünü ve suç işletileceğini öğreniyor.
E, çırpınıyor çocuklarını kurtarabilmek için, lakin başaramıyorlar. Çocuk e, Yalova iline gelip cinayet işliyor. Cinayet işledikten sonra yakalana, yakalanmıyor, kaçıyor Esenyurt'a. Yalova polisinin sıkı çalışması ve aileyle bağlantı kurması neticesinde çocuk ailenin de yardımıyla yakalanıyor.
Hı hı.
Fakat yaşı küçük, on yedi yaşında. Aile de bu konuda çok fazla e, çaba harcamış çocuğun suça karışmaması için. Şimdi düzenleme yaparken bu ailenin çocuğu suç işledi. Bu ailenin çocuğunda anne ve baba da suçu görüp de ceza tarafını da durmak doğru mudur? Bu tartışılır. Bir de gene bir spesifik örnek vereyim size. Beyoğlu'nda bilinen mahallelerden aileler var. Onlar da küçük yaştaki çocuklarını hırsızlık, uyuşturucu satışı, torbacı olarak kullanıyor.
Evet, evet. Yani iki farklı uç ama ikisi de var mı?
Evet.
Var. Doğru söylüyorsunuz.
Bu ikisi arasındaki farkı devlet, kanun koyucu çok iyi ayırt etmeli. Yani bir taraftan siz cezai müeyyideyi veya da ceza ile ilgili caydırıcılığı yükseltmek istiyorsanız gerçekten mücadele edenleri de görebilecek derecede ayrımları yapabilmesi, yapabilmelisiniz. Öbür tarafta çocuğunu gerçekten suça iten, çocuğunun üzerinden gerçekten suç işleyen aileyi de ayırt edebilmelisiniz. Eğer bunu yapamıyorsanız, bu kanunu böyle bir torba şeklinde çıkarıyorsanız bu kanunun topluma zararları da olur.
Ya tabii her olay aslında çok güzel bir yere değindiniz.
Ben bu konuda
Her olay başlı başına kendi içinde bir özellik taşıyor.
Evet, bir problem var.
Şimdi o kadar önemli bir şey söyledik ki Gökhan Bey. Yani çocuğunu suça teşvik eden aile de var. Suç, çocuğunu suçtan korumaya çalışan ancak bunda başarılı olamayan aile de var. Ee, sanıyorum ki bu düzenleme yapılırken devlet büyüklerimiz bu anlamda bunu da göz önüne alacaklardır diye düşünüyorum.
benim şöyle bir e, tavsiyem var. Kesinlikle bunu sahadan gelen insanlarla kanun koyucular. Şimdi hukuksal anlamda kanunu yazan insanların teori bilgisi çok yüksek.
Hı hı.
Fakat uygulama safhatında olan insanların da pratik ve tecrübesi çok yüksek. Bu iki grubun bir araya getirilip en azından danışmayla bunun uygun kanunlara uygun şekilde yazılması veya da koyulması daha uygundur. Yani mesela bir anayasa profesörünün üniversitedeki masasından bir anayasa hukuku ya da bir ceza hukuku yazması çok kolay. Ama pratikte bunun sahada nasıl uygulandığını bilmesi gerekir. Bilmesi gerektiği için de bunun da böyle biraz önce konuşmanın başında dedim ya, komplike bir konu ve komplike incelenmesi gerekir ve komplike çalışılması gerekir. Yani Çalışma Bakanlığı da bunun içinde olmalı, çocuk işçiden. Yani çocuk okumak isterken işçi oluyorsa o çocuğun kolay para kazanma isteği de oluşabilir. Bununla ilgili sosyal devlet de devrede olmalı, psikologlar da devrede olmalı, işte Adalet Bakanlığı da olmalı, İçişleri Bakanlığı da olmalı ve bunların komplike çalışması gerekir. Benimki sadece yıllarca sahada mücadele etmiş bir e, tecrübenin dışa aktarımı.
Evet.
Ben bunların olması gerektiğinin çok daha sağlıklı olabileceğini düşünüyorum.
Aslında devlet kurumları yani son derece canla başla mücadele ediyorlar ama sosyal medya kısmında sanıyorum bir düzenleme artık e, ivedilikle
Meltem
Bu konu,
yapılmalı.
şöyle, e, bir siber
bu konuda bir şey söyleyeyim. Devrime müsaadenizi alayım.
tabii
Şimdi şöyle bir sorun da var. Bu ülkemizin sorunu değil maalesef. O biraz önce devrim,
Tabii bu küresel bir sorun artık, yani biz hani bizdekini bahsediyoruz ama bu küresel bir sorun.
devrim
Doğru.
bahsetmiş olduğu sosyal medya siteleri, oyunlar, ya savaş oyunu var ya, birbirini öldürme oyunları var.
Evet.
Siz Instagram'a girin, bütün reklamlar bunun üzerine gelir size. O uçak düşmüş, bu, bu tank patlatmış falan. Bu gibi oyunlar var. Bunların her birinin serverı Türkiye'de değil.
Tabii.
Hükümetimiz bunda güzel bir çalışma yapıyor. Onların serverını Türkiye'ye taşımaya çalışıyor. Server'ın Türkiye'de olmamasının nasıl bir dezavantajı var size onu anlatayım. Siz tespit yapabiliyorsunuz devlet olarak. Siber devriyeler bunu tespit edebiliyor. Şu alandan gelen kişiler, fakat o kişinin açık kimlik bilgilerini almak için o server'ın kaynağından bilgi alınması gerekiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde olan bir server'ın bilgi kaynağından bilgi alabilmek için yazışmalar uzun sürüyor.
Hı hı.
Bir de bilgi vermiyorlar zaten. Hayır, bilgi vermek zorunda değilim deyip vermiyor. Bu kadar da net.
Vermiyor, doğru.
Devletimizin bununla ilgili güzel bir çalışması var. O sosyal medyaların, işte Instagram, şu anki adıyla X gibi platformların Türkiye temsilciliklerinin açılmasını istiyor ya hükümetimiz.
Hı hı hı.
Aslında bu yüzde doksan sebebi bu. Bunların gelip en azından bilgiye daha kolay ulaşmak ve kendi iç kanunlarımız çerçevesinde hareket ederek bu bilgiyi bize verme zorunluluğunu oluşturmak için. Ve bu olmalı da. Ve bu konudaki çalışmalar,
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum. Ee, sevgili Gökhan Turan, süremizin sonuna gelmişiz. Son eklemek istediğiniz varsa bir cümle alayım.
ben şu konuda kesinlikle ısrarla söylüyorum. Suça sürüklenen çocuk kavramının Türk Ceza Kanunu'ndan çıkarılması gerekiyor. O kavramın farklı şekillerde düzenlenmesi gerekiyor. Çünkü bu kavram olduğu müddetçe çeteler suçla cezasızlığı kullanmak için bu çocuklar hep el, at- el atacaklar. Hep el atıp hep ulaşacaklar. Bunun engellenmesi için sert kanunların çıkması ve müeyyidelerin güçlü olması gerektiğini düşünüyorum.
Gökhan Bey, çok teşekkür ediyoruz. Emekli cinayet dedektifi Gökhan Turan'la yeni nesil çeteleri konuştuk ve T V yüz uzman polis muhabirimiz Devrim Tosunoğlu'na da son cümlesini vereceğim. Evet Devrim.
Meltem şöyle, e, bununla ilgili e, devletin güvenlik birimleri sanal devriye olarak e, o suça, internetteki, sosyal medyadaki suça, e, sanal suça müdahale ediyorlar. Narkotik polisinin sanal devriyesi var. Organize polisin sanal devriye, asayiş şubenin, E, siber şubenin bütün sanal devriyeleri bu suçla ilgili mücadele veriyor. Bununla ilgili de operasyonlar yapılıyor. E, yani operasyonlar yapıldıkça da e, bu azalacaktır muhtemelen. Ama e, dedi, e, dediği gibi serverlar dışarıda olduğu için, burada e, iletişimler olmadığı için biraz zor gidiyor. Polisin yine özverili çalışmalarıyla operasyonlar yapılıyor diyebilirim.
Evet sevgili Devrim, bir kere seni tebrik ediyorum. Çok güzel bir haber ve çok güzel bir dosya haber hazırladın.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olasın.
Eline koluna emeğine sağlık.
Sağ olun.
Tüm mobbinglere, bu çetelerin mobbinglerine maruz kaldın. Ona rağmen çok güzel bir...
Bırakmayacağız. Suç, suçun bizim de çocuklarımız var.
Evet.
Herkesin, bütün vatandaşlarımızın çocukları, bizim de çocuklarımız. Onlar ne kadar suçtan uzak tutarsak, ne kadar korursak bizim için ne mutlu.
Emeğine sağlık, emeğine sağlık.
Sağ olun.
Gerçekten bu artık hepimizin sorunu çünkü e, sadece devlet kurumlarının değil, ailelerin, e, bizlerin, hepimizin.
Evet. Şikayet etsinler, ihbarda bulunsunlar. Çocuklar eğer e, nerede görürlerse muhakkak e, polise, savcılığa şikayette bulunsunlar bu tür suç şeylerle ilgili.
Evet.
Onun için ihbar da önemli burada.
Kesinlikle, kesinlikle. Ağzına sağlık, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Tabii bu konuyla ilgili önümüzdeki günlerdeki gelişmeleri de yine seninle değerlendiriyor e, olacağız.
Olur.